Zeynep parmakları ile flüt üzerindeki K deliğini kapatıp üfleyerek flütten ses çıkmasını sağlıyor. Zeynep KLM deliklerini parmaklarıyla kapatıp aynı şiddette üflediğinde flütten çıkan sesin niceliklerinin hangileri ilk duruma göre değişir? Arkadaşlar hava flüt içerisinde ne kadar uzun yol gidiyorsa frekans o kadar küçük olmalı. Bu durumda arkadaşlar K'yı kapattığında frekans daha büyük, KLM'yi kapattığında frekansı daha küçük olacak. Frekans büyükken arkadaşlar dalga boyu küçüktür. Frekans azaldığında dalga boyu artar. Ortam değişmediği için sürati ortamda değişkenlik göstermeyecek. Sürati sabit kalacak. KLM deliklerini kapattığında frekansı azalırdı ve dalga boyu arkadaşlar artardı. Hangileri değişir demiş arkadaşlar. Dalga boyu ve frekans değişkenlik gösterir. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Aynı ortamda çalıştırılan K ve L kaynaklarının oluşturduğu sesin yüksekliği ve şiddeti tablodaki gibidir. Buna göre kaynakların oluşturduğu dalgalara ait grafiklerin hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar aynı ortamda çalıştırıldığı için ortamdaki sürati değişkenlik göstermez. Birinci grafiğimiz doğru. İkinci grafiğimizde dalga boyu verilmiş. Arkadaşlar aynı ortamda sürat aynı olacaktı. Lambda F eşittir V bağıntısından sürati sabit. Yükseklik demek frekans demek. L'nin yüksekliği fazlaysa frekansı büyük. Frekansı büyükken dalga boyu küçük olacak. FL büyüktür FK olduğundan dolayı lambda K büyüktür lambda L'dir. K'nın dalga boyu L'den büyük olacaktı. Grafik hatalı olmuş. Genlik enerji miktarı ile orantılıdır. Yani şiddetle orantılıdır. Burada arkadaşlar K'nın şiddeti daha büyük olduğu için grafiğimiz hatalı verilmiş. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Ali şekil 1'de hazırladığı düzenekte tokmak ile gergin durumdaki ince şeffaf yüzeyi vurduğunda düşey doğrultuda iple asılı kürenin hareket ettiğini gözlemliyor. Zeynep şekil 2'deki gibi dağın karşısında konuştuğunda konuşmalarının bir süre sonra tekrar kendisine geliyor. Fatih ise sıcak bir günde kayıkçıya bağırdığında ses dalgası şekil 3'teki yolu izliyor. Buna göre bu olaylardan yola çıkarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Ses dalgası enerji taşır. Arkadaşlar birinci şekilde bunu söyleyebiliriz. Tokmakla yüzeye vurduğumuzda orada oluşan enerji asıl olan küreleri hareket ettirdiği için sesin enerji taşıdığını çıkarttık. Ses dalgası sıcak ortamda soğuk ortama göre daha hızlı hareket eder. Arkadaşlar yeryüzü ısınırken yüzeyden yukarı doğru ısınır. Alt taraf hızlı olduğu için bakın burada dalgalar hızlı, bu taraftakiler yavaş gitti ve yukarı doğru ses dalgası verilen yörüngeyi izledi. Doğru. Sert bir yüzeye çarpan ses dalgası yansır. İkinci şekilden arkadaşlar bunu çıkartabiliriz. Yankı yaptığı için doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.
Ses dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ses dalgaları boyuna dalgadır. Doğru. Ses dalgası yalnızca boyuna dalga özelliği gösterir. Ses dalgaları yansıma yapabilir. İfademiz doğru. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar yankı. Biz bir yere geçip bağırdığımızda yankı oluşturabilir ya da hastaneye gittiğimizde ultrason cihazında görüntü elde edilmesinde yine sesin yansıması vardır. Ses dalgaları sıcak ortamda daha hızlı yayılır. Ortam sıcaklığı ne kadar fazlaysa sesin ortamdaki hızı o kadar büyük olur. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.